Kalabilir.
Zeynep Hanım'a soralım, miyomu var mıymış? Zeynep Hanım günaydın, iyi pazarlar.
Günaydın, teşekkür ederim. İyi pazarlar.
Buyurun sorunuzu alalım. Miyomlarınız var mı sizin de?
Öncelikle merhaba hocam, nasılsınız?
Beni kayda almadı Zeynep Hanım.
Merhaba, iyiyim. Teşekkürler.
Buyurun efendim.
Ay estağfurullah, kusura bakmayın, ben biraz heyecanlandım.
Ya yok, Latife, Latife buyurun. Ben memnun oluyorum, buyurun.
Çok, te- çok teşekkür ederim, sağ olun. Öncelikle yayınınızı, yayınınızı ilk defa izliyorum. Çok başarılı bir yayın, çok bilgilendirdi. Çok teşekkür ederim.
Ay çok teşekkürler. Cumartesi pazar dokuzda buradayız. Açın izleyin bence.
Aklımda bulunsun. Ben cumartesi pazar evdeyim.
Tamam. <laughs> Buyurun.
Muhakkak izleyeceğim.
Buyurun.
Ee, hocama bir sorum olacaktı müsait ise.
Tabii tabii buyurun. Onun için burada zaten Aret Hoca.
Müsaitim, buyurun.
<laughs>
Teşekkür ederim. Ee, hocam benim kırk sekiz gündür adetim geçmişti. Ben hastaneye gittim. İlk etapta alttan muayene ettiler. Ee, şey denildi, yumurtaların çalışmıyor, çok tembel, tedavi görmen gerekiyor. Bir de kilon fazla, hamile kalamazsın denildi bana. Ee, biraz moralim bozuldu. Hani <laughs> adet düzensizliği de yaşamıyorum normalde, ilk defa olmuştu. Ondan sonra kan testi yapıldı. Ee, değerlerim yedi yüz otuz yedi nokta kırk yedi.
Hı hı.
Hamile olduğum söylendi ama çok çok küçük olduğu için ultrasonda görünmemiş. Bu doğru mudur hocam?
Evet, doğrudur.
Hı.
E, genellikle bu kan testi bini geçtikten sonra gebelik kesesini görebiliyoruz.
Hı hı.
Böyle bir durumda tabii bebek sağlıklı mıdır, değil midir, ne zaman rahme yerleşmiştir bunu da bilemiyoruz. İlk önce nasıl anlıyoruz?
Evet.
Testin yükselişinden anlıyoruz. Yani böyle bir test çıktığı zaman ilk yapılacak olan şey iki üç gün sonra ikinci bir test yaptırmaktır. Eğer test sonucunuz yükseliyorsa, yani mesela ilki yedi yüz kusur çıktı da ikinci de bin kusur çıktıysa, o zaman bu gebelik ilerliyor demektir, iyi demektir.
Evet.
O zaman bir hafta sonra, yani bu ölçülen değerlerden bir hafta sonra ultrasonla bakıp mutlaka gebelik kesesinin nereye yerleştiğini de görmek lazım. Ama mesela yedi yüz kusur çıktı da ikinci testiniz dört yüz ya da beş yüz gibi bir şey çıktı. O zaman bu gebelik rahme yerleşmiş ama orada gelişimini devam ettiremiyor demektir.
Evet hocam.
O zaman bunun adı biyokimyasal gebelik oluyor.
Anlıyorum.
Yani gebelik kesesini görmeden kaybedilen bir gebelik. Siz inşallah eğer istiyorsanız tabii bebeğinizi güzel güzel büyütürsünüz.
Çok istiyorum.
Demek ki yumurtalığınız düzgün çalışıyor.
Çok teşekkür ederim.
Bu size söylenen şey çok doğru değil. Çünkü şimdiye kadar düzgün adet gördüğünüzü söylüyorsunuz.
Evet.
İlk kez adetiniz gecikmiş, onda da zaten gebesiniz.
Evet.
Demek ki yumurtalığınızda bir problem yok.
Evet.
En azından bu açıdan sevinebilirsiniz.
Zeynep Hanımcığım hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim. Efendim.
Hoş.